Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayız. Akıllı sistem ile yönetilen Türkiye'nin en modern kümeslerinden bir tanesi olan Hera Süs Tavukları Hobi Kümesi'ndeyiz. Kümes adına kurmuş olduğunuz bütün hayallerin tamamına bu videoda denk geleceksiniz. Dünyanın öbür ucuna tatile gidip haftalarca sadece bir aplikasyon üzerinden her şeyi kontrol edeceğiniz bu kümeste Engin Bey tıpkı disiplinli bir askeri personel gibi en ufak hataya mahal vermiyor ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünüp ona göre tasarlıyor. Engin abi, biraz bize kendinden bahseder misin?
Herkese merhabalar. İsmim Engin Kut. üç yıldır profesyonel süs tavukçuluğu yapıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda özel ekipman imalatımız da var. Kümes ekipmanları imalatı yapıyoruz.
Evet.
Profesyonel olarak da süs tavuğu üretiyoruz. Yurt dışı ve yurt dışı ihracat yapıyoruz. İsterseniz buyurun kümesleri gezelim.
Tamam. Burada ilk bizi ne karşılıyor abi?
İlk karşılayan Black ve Blue Brahmalar. Buyurun.
Maşallah. Dostlar, hayvanları göstermeden önce şöyle bir Engin abi dışarıyı göstereyim. Ne şartlarda biraz karanlığa kaldık İstanbul trafiğinde.
Buyurun. Çekin.
İnanılmaz bir yağmur vardı. Biraz durdu. Kusura bakmayın. Donuyoruz dostlar. Bunu bilin, <laughs> donuyoruz. Kanala abone olmayı, önerilerde bulunmayı unutmayın. Bir maşallah hak ettiğimizi düşünüyor, düşünüyoruz. Bu emekler gerçekten ama gerçekten sizler için. Şöyle içeri geçelim. Black ve Blue'lar vardı burada.
Evet.
Dostlar çok profesyonel. Türkiye'nin belki de en güçlü, en profesyonel kümesindeyiz. Abimiz her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmüş.
Otomatik suluk.
Otomatik sulukları var. Bunları kendisi imal ediyor.
Her zaman taze su.
Her zaman fresh, taze su, yemlikler de sana ait. Doğru mudur?
Evet, evet, hepsi. Bütün ekipmanlar.
Her şey sana aittir. Abi burada şampiyon grubun var mı?
Şampiyon grubumuz, evet.
Şampiyon nesil.
Blue gruplarımız, şampiyon gruplarımız.
Evet.
Yarışmadan getirdiğimiz hayvanlar halen karantinada.
Evet.
Biraz sonra göreceğiz zaten.
O hayvanları da göreceğiz.
Evet.
Hemen yan tarafa geçelim. Şöyle yan tarafı da buralarda göstermeden size edemeyeceğim. Burası neyin nesi abi?
Burası bizim kapalı alanımız. E, katları isterseniz yarışma kafesi, isterseniz civciv büyütme kafesi, yarka kafesi, çok amaçlı özel e, üretim kafesi amaçlı kullanabilirsiniz.
Çok amaçlı kullanıyoruz.
E, yarışmadan gelen tavuklarımız, horozlarımız da zaten burada.
Şunlar yanlış yarışmadan gelen karantinadakiler.
Evet, evet.
Birazdan onlara da bakacağız.
Evet, evet. Tabii ki.
Abi o zaman şöyle bir şey var. Tavuklar soğuktan korunmak için istediği zaman bu tarafa geliyorlar. Doğru mu?
Tabii. Kapalı alanı mevcut, açık alanı mevcut.
Serbest değil mi? Hiçbir zaman.
İsterse kapalı alanda, isterse açık alanda toprakta eşinebiliyor.
Maşallah.
Ayrıca otomatik e, folluğumuz da var. Hayvan, tabii tabii hayvan içeri giriyor, içi eğimli, evet.
Yine folluk yapımı size ait değil mi? Evet maşallah.
Oradan yum, e, yumurtluyor, buradan da yumurtayı topluyoruz.
Hiç yorulmadan. Aa, yumurtamız da varmış burada.
Tabii tabii tabii. Evet, e, tavuğun yumurtayı kırma şansı kalmıyor ve kirlemeden tertemiz kuluçka.
Bu, bu tüm projeler sana mı ait abi?
Bütün hepsi. Çizimi, imalatı, dizaynı hepsi bizde.
Abi şu şeyi bahset. Emekliden önce.
<laughs> Evet evet, emeklilikten önceki en büyük hayalimiz buydu. İçimizde bu uhdeydi.
Evet.
Bir çiftlik yapalım, içinde e, profesyonel kümes ekipmanlarımız olsun ve Türkiye'nin en kaliteli hayvanlarını yetiştirelim.
Evet.
E, ve üreticilere önder olalım. E, şu anda da iyi yolda gittiğimizi düşünüyorum.
İleri yolda değil, en önde gidiyorsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bunu eyvallah, eyvallah.
Sağ ol Cumali.
Hemen şöyle yan tarafa geçelim.
Buyurun. Porselen grubumuz var burada.
Burada porselen grubu var. Bir zamanların belki de en flash, en moda
En modern. Evet. Kızım.
grubuydu maşallah. Kasası falan hepsi yerinde.
Evet.
Bunlar nereden geldi abi?
Bunları Erdoğan Brahma Kas Çiftliği'nden aldık yumurta olarak.
Evet.
Kendimiz de çoğalttık.
Maşallah. Yine burada,
Sağ olsun Erdoğan yardımcı oldu. Evet.
evet, buradan kendisine de selam olsun. İlerleyen zamanlarda onu da gezeceğiz.
Tabii.
Şurada karantinadaki horozumuz burada. Bu kaç puan aldı abi?
Demek bu e, Marmara Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olmuştu. Pardon, Marmara Şampiyonası'nda bölge şampiyonu olmuştu.
Evet.
doksan beş almıştı. O orada da e, ödüle e, standartlarda oldu. Te-, tescil edilmiş oldu Türkiye Şampiyonası'nda.
Maşallah. Kaç aylık abi?
on bir aylık.
on bir aylık.
Evet.
Dostlar dev gibi ama daha bir on sekiz on dokuz aya kadar bu kasayı dolduracak. İkinci tüyüne kadar dolduracak.
Evet, evet, evet.
Buraya sığmaz denilebilir.
Yemliğimiz otomatik zaten, suluğumuz otomatik.
Evet maşallah.
Koyuyoruz istediğimiz gibi. Şu tarafa geçelim.
Hemen yan tarafa geçelim.
Burada da Buff, Black Blue Buff grubumuz var.
Bunların macerası, serüveni nedir abi?
Bunlar da rengini çok sevdiğimiz için aldım. Yani çok hoş bir renk.
Evet. Maşallah. Kaç tane var? iki, dört, altı artı bir mi?
Evet evet. altı artı bir.
Şimdi abi bir saniye şurayı da göstereyim. Bakın dostlar. Engin abimiz her şeyi düşünmüş. Burası ister horozunu buraya götürebiliyor. Yine şuradan tavuklar çıkabiliyor. Veya tavuğun iki tanesini buraya ayırıp şöyle kapatabiliyor.
Özel üretim yapabiliyoruz.
Evet, özel üretim yapabiliyor. Her şeyi düşünmüş.
Soy takibi yapabiliyoruz.
Burada bizi ne bekliyor abi?
Burada bizi Blue Brahma'mız bekliyor. Bu Marmara Bölgesi Salon Şampiyonu.
Evet.
doksan altı puan almıştı.
Maşallah.
Buyurun.
Yine Afyon'a gitti mi bu?
Afyon'a gitti. doksan beş onur ödül aldı.
Maşallah. Bu da güzelmiş abi.
Sağ olun.
Emeğine sağlık.
Sağ olun.
Burada yine otomatik follukta yumurtalar duruyor.
Buff yumurtaları.
Abi bunları ne yapıyorsun? Bir yazıyor musun? Nasıl bir yol?
Bunların hepsini yazıyoruz. İçeride de zaten özel buzdolabımız var.
Evet.
Ee, üzerine etiketliyoruz, yazıyoruz. Hangi model olduğunu, hangi cins olduğunu hepsini göreceğiz.
Birazdan oraya da geçeceğiz.
Evet.
Abi bunlar neyin nesi? Ben bunu anlamadım.
Bunlar da bizim üç yüz elli kilogramlık yem kutularımız.
Açabilir miyiz?
Tabii tabii içine fare girme şansı yok zaten. Fare, toz hiçbir şey giremez. Bu, bu yumurta yemimiz.
Evet.
Buradaki de büyütme yemimiz. Hepsi farklı farklı. Ee, yaklaşık bir tona yakın, pardon yedi yüz kilograma yakın yem alıyor.
Abi. Heras.
Ve e, ve kümesimizin tam orta noktasında hem sağ kümesi hem sol kümese eşit mesafede dağıtımı daha kolay yapıyoruz.
Burayı onun için böyle yaptım. Şu bölümü bir saniye göstereceğim.
Evet.
Yani bura yeme ayrılmış bir bölüm olarak sen daha önce düşündün mü bunu?
Evet evet. Ya kümesi ikiye böldük, yemli ortaya koyduk. Hem e, el arabasıyla getirip yerleştirmesi çok kolay, hem dağıtımı çok kolay.
Abi en ince ayrıntısına kadar düşünmüşsün.
Evet.
Yangın tüpün bile vardır yani senin şimdi.
<laughs>
O yok mu, var mı? <laughs> Var mı?
Hepsi var. Evet. <laughs> Buyurun.
Maşallah sana.
Burada da G S G'nin birinci grubu var.
Abi A kalite diyebilirim.
Evet.
Gerçekten desenleri muhteşem. Türkiye'de ben ilk defa bu kadar güçlü görüyorum.
<laughs>
Belki daha iyileri vardır. Ben denk gelmedim.
Sağ olun.
Eğer varsa da özür diliyorum sahibinden ama benim gördüğüm şu anda en iyileri diyebilirim.
Yok, estağfurullah. Burada ikinci yedek horozlarımız var. Yedek horoz bölümümüz. Buff, porselen ve modlet.
Maşallah.
Yedek horoz.
Çok güçlü, çok özel bir kümes.
Sol tarafa geçelim isterseniz.
Tamam. Abi hazır yağmur durmuşken ben de şöyle bir dışarıdan bir göstereyim dostlarımıza mekanı.
O süper.
Zaten introlarda izlemiştiniz.
Buyurun.
Birazdan Hera görüyorsunuz. Kümesin ismini bu aslan parçasından aldı.
Evet.
Birazdan onun yanına da gideceğiz. Burada bizi neler karşılıyor? Bu kümesin ikinci girişi mi? Yoksa sen hep buradan mı giriyorsun?
Kümesin orta merkez girişi, sağ ve sola müdahaleyi daha kolay yapıyoruz.
Evet. Yine burada koşinlerimiz var.
Otomatik yemliklerimiz var zaten. Dışarıdan besliyoruz. İçeri girmemize gerek kalmıyor bittikçe.
Evet.
Burada koşinlerimiz var. Hollanda'dan yumurta olarak getirtmiştik. Blue koşin.
Bu arada bütün hayvanların çoğu herhalde Avrupa menşeli, doğru mudur?
Çoğu evet, evet.
Mükemmelsin.
Burada yeni yetişen e, eşleşmemiş ve yumurtaya gelmemiş gruplarımız var.
Yarka diyelim. Evet.
Evet. Yumurtaya başladığı zaman çıkartıyoruz.
Yalnız Blue Light tavuğun da güzelmiş maşallah.
Evet, evet.
Burada light grubumuz var galiba.
Light grubumuz var. Buyurun.
beş artı.
Horozumuz Abika Brahma kümesi. Yasin Bey'in.
Evet, kafa, kafadan belli.
Evet.
Buradan da Yasin Bey'e selam olsun.
Bizden de selamlar, saygılar.
Yeri kapalı öbür taraf. Bilerek mi kapattın?
Evet, evet. Bir kapattık.
Hı.
Hayvan çekim esnasında içeri girmemiz için.
Süpersin. Maşallah. Burada yine
Burada gold grubumuz var. Açayım ben. dört artı bir.
maşallah tüneklemişler. Abi Brahmalar genelde tüneklere çıkmama hastalığı bende vardı. Sende de var mı? Sen hayvanlarda.
Ee, bazısı çıkıyor, bazısı çıkmıyor.
Değil mi?
Evet, evet. Ama çoğu çıkıyor bizde. Çünkü küçüklükten alıştırıyoruz.
He.
Evet.
Bir zamanlar Türkiye'yi kasıp kavuran Black Motlet, Brahma.
Buna da evet. Black Matlet.
Güzel desenleri muhteşem. Maşallah. Rengini de oturtmuşsun. Abi bunun serüveni nedir? Bunları nereden aldınız?
Siyah beyaz.
Ee, <laughs> Peki e, üreticisi kim?
Beşiktaş aşkı. <laughs> Beşiktaş.
Yine Avrupa mı yoksa karışık mı?
Yok, karışık bu. Yerli karışık.
Maşallah.
İsterseniz şu taraftan aşağı doğru gidelim.
Şimdi burada da tamam.
G S G'lerden gelelim.
G S G'lerden. G S G maşallah sende. Bu da Galatasaray aşkı deme bana.
G S G <laughs> G S G e, Nazım
<laughs> Açabilir miyiz? Şuradan ya da şuradan göstereyim bir saniye.
Nazım Erdoğan
Dinliyorum.
Nazım Erdoğan kardeşimin hediyesi bütün at. E, burada gördüğünüz hotor horoz Marmara Bölge Şampiyonu. Geçen yılki.
Maşallah.
E, tipinden formundan da bellidir.
Çok iyiymiş.
Buyurun.
Altını bilerek toprak bırakıyorsun değil mi?
Özellikle her ay karıştırıyoruz.
Maşallah. üç, beş artı bir de. Genelde herhalde beş artı bir yapmışsın sen.
Evet evet dört artı bir ya da beş artı bir. Horozun aktif durumuna göre değişiyor.
Horoz kaç yaşında? iki mi?
Horoz iki yaşında, evet. Daha iki yaşına girmedi.
Maşallah. Dostlar gece çekimi oldu ama güzel bir ortam. Güzel bir çiftlikteyiz. Gönül isterdi ki gündüz çekelim ama İstanbul trafiği ve yağmur maalesef bize gece çekmemizi sağladı. Burada da Silver grubunuz var.
Silver grubumuz var. dört artı bir, beş artı bir pardon.
Yine otomatik folluk, otomatik suluk hepsi mevcut.
Evet.
Maşallah maşallah sana. Bu Silver Laket diye geçiyor. Laket mi?
Sil-, Silverless.
Laset mi?
Evet evet.
Evet.
Her kafeste olduğu gibi burada da horoz bölmelerimiz var. Bu büyük alanlar iki tane ayrı horoz bölmesi yaptık. İster horoz, ister yarka. İstediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Ne kadar alan çoksa o kadar rahat üretim yapıyorsunuz ve pe-, pedigri kontrolü daha rahat oluyor.
Abi sen tam onu diyecektin. Pedigri kontrolü yapıyor musun?
Evet, yapıyorum.
Birazdan dostlar e, oraya da geçeceğiz.
Kayıt altına alıyorum.
Hem civcivhaneyi hem de burada Heram var.
Evet.
Abi bize biraz bize bu yakışıklıdan bahseder misin?
Hera bizim köpeğimizin ismi Rottweiler. üç yaşında.
Evet.
Dişi. E, eşleştirmeyecektik ama bu sene eşleştirmeye karar verdik.
Evet.
İyi bir e, damat bulursak Şubat, evet evet Mart gibi e, eşleştireceğiz inşallah.
Evet. Torun sahibi olmak istiyoruz.
Kümesimizin adını da e, köpeğimizin adından aldık.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Hera.
Tavuklar yokken Hera vardı diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Özel yeri ayrı.
Onlarla eşdeğer aslında. Yani aynı zamanda başlamış olduk.
Hmm.
Evet. Hera'da zaten tavuklarla dost. E, bütün kümeslere girer, tek tek e, kontrol eder. Hiçbir rahatsız olmaz.
Evet.
Beraber yem de yerler, ekmek de yerler.
Evet.
E, kü- kümeslerine de komşu zaten. Sansar, tilki mümkün değil uğrayamaz.
Uğrayamaz. Abi evet.
Çünkü Hera sürekli açık.
Bir de şimdi bu Hera'nın aslında şuradan mı çek? Bir saniye dostlar.
Tabii tabii.
Öbür tarafa geçelim.
Hera'nın yanına geldik. Hera'mızın kulübesi özel, artı komple ince kum dolu. Ee, istediği gibi rahat etmesi için e, kapalı alanı var. Önünde balkonu var. E, otomatik yemleme makinamız var. E, on beş kilogram yem alıyor. E, e, verdiğimiz saatte ve gramajda her gün aynı saatte yem bırakıyor. Yani e, on beş kilogram yem yirmi yirmi beş gün gider. yirmi yirmi beş gün siz uğramazsanız bile Hera hiçbir zaman aç kalmıyor. Ve ya,
Peki abi bu aç kalıp kalmadığını, makinenin çalışıp çalışmadığını nereden anlıyorsun?
tabii otom, e, kamera sistemimiz var. Hera yirmi dört saat iz-, izleyebiliyoruz.
Evet. Evet.
E, kamera e, yem kutusunun içini ve su kutusunun içini net gösteriyor. Hem gece hem gündüz. E, yedi mi yemedi mi, düştü mü düşmedi mi, elektrik kesildi mi, gitti mi geldi mi e, birebir izleyebiliyoruz.
Evet. Yani dışarıdan da bunu telefondan izleyebiliyorsun o zaman.
Sürekli sürekli, evet evet.
Mükemmel.
Hem kayıt altında hem de canlı olarak izleyebiliyoruz.
Evet. Dostlar.
Hera'mız akıllı bir köpek. İleri itaat eğitimi almış bir köpek. Hera.
Geç kızım otur. Aferin kızım, yat kızım yat. Aferin kızıma, bekle.
Maşallah.
Çok akıllıdır.
Çok akıllıymış abi, çok.
Çok.
Dostlar, Engin abi gibi hayvanseverlere ihtiyacımız var.
Aferin kızıma.
Gerçekten mükemmel bir kümes. Gönül isterdi ki gündüz çekmek. Abi senden bir de e, gündüz vakti bir ilerleyen zamanlarda başka bir zaman bir söz alalım.
İnşallah.
Çünkü izleyicilerimiz bunu merak edecektir.
Her zaman bekleriz. Tabii tabii.
Gerçekten profesyonel bir,
Gündüz gözüyle daha açık ve daha net her tarafı inceleyebiliriz.
evet. Alta da numaranı bırakacağım. Teknik destek, akıl, fikir almak isteyen dostlarımız e, Engin abimize ulaşacaktır.
Tabii. Tabii tabii tabii. Açık alanımızda bile otomatik suluğumuz var.
Evet. Size profesyonel bir kümese geldik demiştim dostlar. Abimizdeki maşallah iş aşkı beni öldürdü. Gördüğünüz gibi civciv çıkım ve gelişim odası. Abi içeri girmek için sabırsızlanıyorum.
Buyurun. Kuluçka makinesinden civcivlerimiz çıktığında direkt buraya getiriyoruz.
Bir saniye.
Tabii.
Şimdi her videoda eleştireceğim konuları seçiyorum. Bir üreticinin, bir üreticinin iyi olup olmadığını civcivhanesinin kokusundan anlıyorum.
Evet.
Şimdi içeri gireceğim.
Buyurun.
Ben kalite kontrolü yapacağım. Sadece yem kokuyor dostlar. Sadece yem. Buna inanmanızı isterim. Mükemmel bir ortam. Şöyle bir geniş açıdan alayım. Ondan sonra sözü Engin abimize vereceğim. Hepsi Engin abimizin kendi üretimi dostlar. Engin abi biraz bize buradan bahseder misin?
Bu kümesler bizim kendimiz için imal ettiğimiz ilk kümeslerimiz.
Evet.
İlk, ilk kafeslerimiz, civciv büyütme kafeslerimiz. Ee, şimdiki kafeslerimiz daha profesyonel, e, daha hafif ve daha büyük ve daha akıllı.
Hmm.
altı tane kafesimiz var. Her kafesin aydınlatması, ısıtması fanı mevcut. İstediğimiz ısıyı ayarlıyoruz. Her kafesin otomatik yemliği var. Her kafesin suluğu var. Otomatik suluğu. Her kafesin
Tavası var.
gübre tavaları var. Evet. Kapılarımız istersek yarım açılıyor. İstersek müdahale için tam açabiliyoruz.
Abi çok ince düşünmüşsün.
Her kafeste e, içinde hangi civciv olduğunu gösteren e, cinsi modeli, çıkım tarihi, aşı, hangi aşının yapıldığı ve aşılama tarihi hepsi mevcut. Bunları da biz kayıt altına alıyoruz.
Abi mükemmelsin ya. Dostlar biz üşeniyoruz şunları yazmaya. Ben beş yıldır <laughs> üretiyordum. Şunları yapmaya üşeniyorduk. Şimdi peki burası kaç günlük? iki üç günlük herhalde bura.
Bu civcivler üç gün önce çıktılar. Buyurun.
Evet. Sonra bir haftalık mı var? Kaç güne kadar burada kalıyorlar?
Ee, ondan daha önce çıkan, yani ayın on ikisinde bir haftalık olan var. Blue Brahmalar, Wyandotte, Isabel var içinde.
Evet. Evet.
Geçiyoruz alta. Ee, bir aylık olan şurada bir tane Asel parotumuz var.
Maşallah ona.
Yumurtasını Hindistan'dan getirdik.
Evet.
Bunlar da yine bir aylık. G S G Wyandotte ve Black Brahma. Bir alt kat inelim.
Evet. O zaman aşağı indikçe
Aşağı indikçe büyüyor. Büyüdükçe de kümesten çıkıyor. Bunlar da iki aylık Silver Wyandotte'larımız. Bir grubu burada.
maşallah.
Bir grubu da bu tarafta. Buyurun.
Maşallah. Ya
Alt gayet hijyen, temiz,
evet, evet, evet. Yani C süs tavuğu oteli de diyebiliriz buraya.
konforlu. Evet, evet.
Evet, eline emeğine sağlık. Bir de kuluçka bölümüne gidelim.
Sağ olun, sağ olun. Tabii buyurun. Heh.
Evet dostlar, burada da Isabel Brahma dört artı bir takımımız var. Zamanın yükselen yıldızıydı. Bu da çok canlar yaktı diyebiliriz. Yine burada şuradan çekim abi, daha güzel görünecektir. Burada da Salmon grubumuz var. Cumali Özaytay'ı zaten Mehmet Yılmaz'la birlikte salmoncu olarak da tanımışsınızdır. Yine horoz özellikle mükemmel. Horozun rengine bittim. Güzel bir grup. Egg Keeping Room. <laughs> Yumurta saklama odası. Abi hazırsan içeri geçelim.
Buyurun.
Maşallah. İlk başta kupaları da bir göstereyim abimizin. Maşallah. Şimdi yumurta saklama odası ülkemizde pek de olmayan bir e, durum. Bunu baştan belirttim.
Evet.
Neden böyle bir şey yaptın?
Yumurtayı on iki on beş derece arasında saklıyoruz. Günde de bir defa e, grup tavuğun yaptığı gibi üç yüz altmış derece çeviriyoruz ki daha e, uzun süre sağlıklı kalabilsin.
Çeviriyor.
E, yazın otuz otuz beş derece olduğunda yumurtaları bekletemezsiniz ama şu dolabınız varsa on iki derecede daha uzun süre sağlıklı, verimli bekletebilirsiniz.
Evet. Şurada da dereceyi
Dereceyi görüyoruz. Evet, on iki on beş arasında işte, e, otomatikte olduğunda da günde bir defa üç yüz altmış derece yumurtayı çevirir.
maşallah.
Açalım. Her yumurtanın üzerinde hangi cins olduğu açık ve net yazar.
Bak
Şu anda dönüyor.
dönüyor dostlar. Gördüğünüz gibi şu anda dönüyor.
Evet. Ben size bir tane yumurta vereyim. Şimdi,
O zaman abi doluluk oranı da bayağı yüksektir senin döl oranı.
tabii tabii evet evet. Horoz aktif olduğu müddetçe hiçbir sorun olmuyor.
Ee, biz üzerine açık ve net yazıyoruz. Silver'sa silver yazıyoruz. Sadece S yazıp bırakmıyoruz.
Niye abi?
Kullanıcı e, kolay anlayabilmesi için S koyduğunuz zaman e, her şey aklınıza gelebilir. Ama silver, tabi silver, buff, tabi tabi buff'sa B yazmıyoruz, buff yazıyoruz.
En ince ayrıntıya kadar düşündüm. Salmon mu, silver mı? Blue da olabilir değil mi?
Blue da olabilir, her şey olabilir. G S G ise G yazmıyoruz, G S G yazıyoruz. Hiç zor bir şey değil.
Değil mi?
Tabi.
Peki burada yumurta kuluçkahanem de burada o zaman.
Ee, kuluçka makinamız da burada. Aynı ortamda. Çünkü hijyen bir ortam ve ısıtılan bir ortam. Biz bu ortamı da yaz ve kış yirmi derece, pardon, e, kışın yirmi derecede tutuyoruz. Hem e, kuluçka makinamız daha verimli çalışsın.
Daha sağlıklı çalışıyor.
İstediği ısıyı ve nemi e, elit bir ortamda yakalasın. Aynı zamanda buzdolabımızda da e, donma, soğuma olmasın.
Evet. Olmaz. Süper.
Çünkü gece eksilere indiğinde buzdolabının içindeki yumurta da eksilere inecektir ve e, döl oranı bozulacaktır.
Bozulacak.
Bu önemli. Evet. Kuluçka makinamız Prinsia üç yüz seksenlik.
Evet.
Ee, her hafta yükleme yapıyoruz.
Abi bu her hafta yükleme yapıyorsun.
Evet.
Peki e, az önce bir şey demiştin. Ben
Evet, evet. Kuluçka makinamızın e, üst gözünde şurada görürsünüz. Küçük bir beyaz higrometre ve alt gözünde, alt tablasında onu da görürsünüz. Higrometre var. Bunlar datalogger görevi yapıyor.
ne işe yarıyor abi bunlar?
Hem nemi hem ısıyı e, kayıt altına alıyor. E, buyurun şuradan göstereyim. Cep telefonuna Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz onları. Hiç girmeden e, içine girip üst gözümüze bakalım.
Yani makine çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Sürekli elektrik gitti mi geldi mi, gittiği zaman hangi saatte, işte altı ay önceki veri, hepsini buradan izleyebilirsiniz. Şu andaki nemimiz ve ısımız var. Şurada da e, her saat başındaki ısıyı görüyor. otuz yedi altı, otuz yedi ve çok stabil e, bir çalışmış bu makine.
Abi hepsini kayıt altına mı alıyor?
Nemimizde istediğimizde elli sekiz elli dokuzlarda biz bunu geriye dönük de izleyebiliriz. Bir ay önceki
altı ay öncekini izle abi.
zaten alt, tabii tabii altı ay öncekinde görürüz.
İzleyebilir misin? Yok artık.
Evet.
Yok artık. Yok artık.
Bir aylık veri en düşük ve en yüksek şuradaki görürsünüz, en düşük yani e, bu tarihte en düşük otuz yedi altı, en yüksek otuz sekiz bir olmuş. Bütün geriye dönük altı ay öncekini izleyebilirsiniz. Hemen senkronize olsun.
Maşallah sana.
altı ay öncekini izledik. sekizinci ay iki bin yirmi iki, dokuzuncu ay, onuncu ay, on birinci ay, on ikinci ay, iki bin yirmi üç birinci ay.
Maşallah. Abi ben Türkiye'nin belki de en profesyonel dedim ama sen belkisi yokmuş.
E, makinamızın üzerinde iki datalogger'ımız var.
En profesyonelsin.
Biz hem alt çekmecemizi hem üst çekmecemizi izliyoruz. Onu da göstereyim.
Evet.
İki tane. Biraz önce üst çekmeceyi gördük.
Evet. Şimdi al.
Şimdi alt higrometremizi izleyelim. Alt daha soğuk olur ve nem yüksek olur. Evet, alt daha soğuk ve nem yüksek. Burada da gene Isı ve nemimizi görebiliyoruz.
O zaman şöyle söyleyeyim, verimli bir çıkım olmadığında biz nerede hata yaptık bunları görebiliyorsun.
Geriye dönüp izleyebiliyoruz. Evet evet. Elektrik kesildiğinden kaç derece inmiş, ne zaman elektrik gitmiş gelmiş, kaç saat gitmiş.
Evet. Kaç saat?
Gerçi bizim jeneratörümüz var. Otomatik, full otomatik. E, çiftliğimizin her yerini besliyor. E, bu çiftlikte hiçbir zaman elektrik gitmez.
O zaman sen düğüne gittin.
Mümkün değil. Hiç fark etmez.
Bir hafta gelmedin. Burada hayvanlar kendi kendini idare edecek diyorsun.
Hiç problem değil. Tabii tabii hem e, buradaki ısı önemli hem de civciv büyütme kafeslerindeki ısı buradan daha önemli.
Evet.
Çünkü kışın soğuktan civciv ölebilir.
Evet.
Günlük civciv koydunuz, elektrik gitti, gece eksi beşe düştü.
Evet. Evet.
Civciv ölebilir. Burada aynı zamanda e, kamera kaydımız da var. Buyurun.
Şöyle göstereyim.
Tabii.
Merhaba.
Sü- sürekli kayıt altındayız.
<laughs> Eline emeğine sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Gerçekten işi layıkıyla yapıyorsun abi.
E, şu anda kümesimizin ışığı kapandı.
Buradan açabiliyor musun abi?
E, tabii tabii.
Bir deneyelim.
E, şu anda timer'ı saat saat dokuz olduğu için otomatik kapandı.
Şu, bir saniye abi, şöyle gösterelim. Sen şuradan aç bir.
Tabii buradan manuel olarak hemen açarım. Alp Smart e, Wi-Fi prizimiz var. Kümes aydınlatma. Şu anda off zaten.
Gördünüz dostlar. Kapat abi. İnanılacak gibi değil.
Açıyoruz. Aynı, aynı zamanda timer ayarlayabilirsiniz. İşte e, beş buçukta pardon. beş buçukta yanıyor akşam, dokuzda da kapanıyor.
Kapanıyor.
Saatte dokuzu bir geçtiği için biraz önce otomatik kapandı.
Maşallah. Peki abi bu kadar profesyonel bir e, çiftliğin maliyetini söylemeyeceğim. Elbette çok yüksek maliyeti var ama şöyle bir şey var.
Evet.
Kendini amorti etme süresi uzun mu yoksa senin için önemli değil mi? Biraz bize bunlardan bahseder misin?
Eğer iyi bir üreticiyseniz ve kararlıysanız, e, tüketiciye de güven veriyorsanız kendisini bir senede amorti eder.
Etti mi abi?
Etti tabii ki. Geçen seneki üretimde amorti etti.
Mükemmelsin.
Bu sene artıdayız.
Artıdasın.
Evet.
Mükemmelsin.
Sağ olun.
Son olarak e, karantina odamızı gösterelim. Bir şey dikkatimi çekti. Hani normal pro, artık sen de profesyonelsin de şöyle biz beş altı sene önce işte karantina odası nerede olmalı diye araştırınca herkes kümesin bahçenin en son noktasında olması lazım denilmişti.
Evet. Evet, evet, evet.
Sen de onu yapmışsın. Şu, senden özür diliyorum. Senin hakkını yedim.
Evet, evet. Estağfurullah.
Facebook'ta bir ara görmüştüm. Ya dedim ki bu adam kümesin şurada tavuklar vardı. Şurada dostlar.
Evet, evet.
Facebook'ta gördüm. Dedim ya bu adam dedim karantinayı e, kümesin ortasına yapmış dedim. Ortamı bilmediğimden dolayı.
Evet.
Yine sen profesyonelliğini konuşturmuşsun.
Bizde de kümesin en uç noktasında. Çünkü hasta hayvanları ayırmamız gerekiyor.
Evet, uç noktasına koymuşsun.
İz, izole etmemiz gerekiyor.
Peki hasta hayvan var mı? Bir bakalım bakalım.
Şu anda şükürler olsun ki yok. <laughs> Evet.
Bakalım.
Altı odalı bir e, karantinamız, hastanemiz var. Hem hastalık olduğunda hem yarışmadan gelince ve Yeni hayvan kümese dahil olmadan önce bir hafta ya da iki hafta burada bekletiyoruz.
Fanı dahi mevcut dostlar.
Tabii tabii.
Her şey mevcut.
Evet. Yazın serin ortam olması için.
Bu kümeste her şey düşünülmüş. Hırsıza, sansara, yabani hayvana burada yer yok.
Kimseye yer yok. Evet.
Dosta her zaman kapılar açık ama düşmana asla yer yok.
Evet. Herkesi bekliyoruz. Dost düşman fark etmez.
Eyvallah. Jeneratör ve U P S odası. Abi hazırsan burayı da gösterelim.
Ha, buyurun burayı da gösterelim. Hem e, jeneratör hem de güç kaynağımızın olduğu yer. Aynı zamanda ekipmanlarımızın olduğu depo alanı.
Maşallah maşallah.
Civciv büyütme kafeslerimiz, suluklarımız.
Az önce daha profesyonel dediğin malzemeler bunlar değil mi?
Evet, aşağıdaki en son model civciv büyütme kafesimiz. Aydın, aydınlatmamız otomatik.
Evet.
E, fanımız otomatik. Zaten olması gereken her şey var. Her iki tarafta otom- otomatik yem kutularımız var.
Mevcut.
Otomatik suluğumuz var. Buyurun içine.
Oo, içi de genişmiş abi.
Tabii içi geniş. yüz çarpı yetmiş beş çarpı elli. Yani yaklaşık yetmiş beş tane civcivi çok rahat büyütebilirsiniz burada.
Bir ay kalabilir mi? Kalır herhalde.
Bir, tabii bir ay kalır. E, alanı genişledikçe civciv sayısını azaltırsınız.
Evet. Şöyle şu burayı da göstereyim jeneratörleri ve U P S'i.
Buyurun. Jeneratörümüz otomatik, e, elektrik kendi giriyor. Çiftliğimizin her noktasını besliyor.
Yetiyor mu abi?
Tabii tabii yetiyor. yedi buçuk K V'lık, e, bayağı güçlü.
Oo, süper süper.
Güzel.
Dizelmiş zaten.
Tabii tabii. Civciv e, taşıma pardon e, tavuk e, taşıma kafesimiz ve punchlarımız da burada.
Evet, bunlar da dostlar yumurta gönderim delme viyolü aparatı.
Delme aparatımız. Evet.
Eline emeğine sağlık. Evet dostlar, bugün Hera Süs Tavuğu üretim tesislerindeydik. Mükemmel bir ortam gördüğünüz gibi. Gözümü alamıyorum. Akşam da olsa mükemmel bir ortam. Her ay çektin değil mi? Kümesin bekçisi diyelim.
Evet evet.
Sevimli kahramanı.
Kümesimizin kahramanı.
Evet, mükemmel bir ortam. Ben çok beğendim. Eminim sizler de beğenmişsinizdir. Buradan Engin abiyi gerçekten tebrik ediyorum. Böyle bir üretim tesisini Türkiye'ye kazandırdığı için eline emeğine sağlık güzel insan.
Biz teşekkür ederiz.
Anlatacaklarımız bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, önerilerde bulunmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın.